Selam. Bugün elimde biten ufak tefek birkaç bir şey vardı. Size onları yorumlamak istiyorum. 6-7 tane ürünümüz var. Çok uzun sürmez diye düşünüyorum. İlki bu deodorant. Emotion'ın klasik mavi deodorantı. Bundan memnun muyum derseniz Emotion'ın deodorantları bana parfüm kokuyor gibi geliyor. Ama ben genelde indirimde bulduğum deodorantı alıyorum. Garnier ve Watsons'ın deodorantlarını tercih ediyordum. Bunu annem sanırım indirimde yakalamış. Ben Emotion'dan çok memnun değilim ama büyük boyunu indirimli bir fiyata aldım demişti. Şöyle saçla devam edelim çünkü birkaç tane saç ürünümüz var. Golden Rose'un saç kremi. Ben bunu ilk defa görüyorum. Yani Golden Rose'un saç kremi ürettiğini bile bilmiyordum. Memnun kaldım mı derseniz içerisinde bitkisel keratin ve badem yağı varmış. Kuru zayıf yıpranmış saçlar diyor. Yani 50 lira gibi bir fiyatı vardı bunun. Ben bunu bitireli 2 ay <laughs> falan oldu ama yani 50 lira gibi bir fiyata hem kuru hem zayıf hem yıpranmış saçlara nasıl hitap ettiğin konusunda şüphelerim var sevgili Golden Rose saç kremi. Çünkü yani dökülmeye bir faydan olmadı. Yumuşatma desen ona bir faydan olmadı. Senin bu hayatta neye faydan vardı yani? Pantene şampuan. Şampuan saç kremi bakım kürü. Ben böyle ürünlere sinir oluyorum. Yani erkeklerin üçü bir arada hem vücut hem saç şampuanı gibi. Her şeyi bu fiyata aynı anda yapamazsın. Yapabileceğini düşünmüyorum. Piyasada seninle aynı fiyata bir sürü ürün varken sen bunun içine uygun ne koydun da hepsine hitap edebiliyorsun? Bilmiyorum. Saç dökülmeme hiçbir şekilde bir faydası olmadı. Saçlarımı çok elektriklendirdi. Ben o yüzden tekrar bunu tercih etmem diye düşünüyorum. Şu an saçlarım çok elektrikleniyor ve çok dökülüyor. Elektrik sorunuma bir çözüm bulamıyorum. Üstelik de saçlarımda boya da var. Artık boyamayı bıraktım. Yavaş yavaş kendi rengine dönüyor. Ama bu şampuandan memnun kalmadım. Ne elektriklenmeme ne saç dökülmeme hiçbir katkısı olmadı. Hatta elektriklenmemi çok arttırdı bu. Pure Beauty'nin CC kremi. Ya bu eski herhalde. Ben de bayağıdır var, bozulmamıştı ve ben bunu bitirdim. Biliyorum hiç sağlıklı bir şey değil. Hatta binlerce takipçim olsa, küçük takipçilerim olsa net bir şekilde bunu yaparlardı ama sağlıklı bir şey değil bu. Ama malum sebeplerden dolayı hani artık bir ürünü atmak istemiyorum çöpe çünkü alınmıyor arkadaşlar hani. O yüzden baktım bozulmamıştı, oksitlenmemişti, hiçbir şey olmamıştı, renk koku değişimi. Ben bunu kullandım. Çok da memnunum, çok da güzel kullandım. Pure Beauty'ye bakacağım tekrardan. CC kremi aynı mı? Var mı? Formülü vesaire değişmiş mi? Sanırım ambalajı farklıydı çünkü ben bir ara bakmıştım bunlara. Bu arada böyle bayağıdır var hani bu bende, size öyle söyleyeyim. Ben bunu tekrar alırdım. Yani bu CC krem ama böyle hani Garnier'in BB kremini düşünün. Muhtemelen zaten %90'ımız kullandı o BB kremi. Onun yapısı gibi çok ince bir yapısı var ama daha pudramsı ve böyle nasıl denir? Daha matımsı bir parlak. Yani böyle sudan çıkmışsınız gibi ışıl ışıl değil de üzerine hafif bir pudra geçmişsiniz gibi bir krem efekti veriyor yüzünüze. Ve çok başarılıydı bu. Hani yüzümdeki kusurları kapatmakta inanılmaz başarılıydı. Ben bunu tekrar alırdım. Engay'ın deniz tuzu. <sighs> Nereden başlasam, ne söylesem, bu bende bayağıdır var. Bozulma vesaire yaşamadım ve ben bunu çok ara ara kullandım. Memnun kalmadım. Bana bu çekilişten çıkmıştı. Instagram çekilişleri gerçek bu arada. Onu da buradan alt yazı bilgisi olarak veriyorum. Çünkü bana bu bir Instagram, hatta hala içinde biraz var. Instagram çekilişinde çıkmıştı. O zamandan beri kullanıyorum. Dyson'la denedim. İşte sudan çıkınca denedim. Aklınıza gelebilecek. Ve burada üzerinde önerdiği her türlü kullanımı denedim. Ama asla benim istediğim efekti, vibe'ı vermedi bu sprey. O yüzden tekrar almayı düşünmem. Alırsam da eğer aklıma eser, lazım olur bir deniz tozu spreyi alayım derim. Toni & Guy'ı tercih etmem. Bu kadar pahalısını tercih etmem. Çünkü ben deniz tozu spreyini kullanmayı da becerememiş olabilirim ama yani <laughs> çok da benimle ilgisi olmayabilir. Bunu bir ara 2016'da bütün influencerlar, o zaman YouTuber'da YouTuber'lar kullanıyordu ve herkes çok övüyordu. Şimdi artık bedava göndermiyor. Ben size doğruları söyleyeyim. Kötü bir ürün. Beğenmedim. Eminim ki Toni & Guy'ın daha güzel ürünleri vardır. Ama ben bundan istediğim verimi alamadım. O yüzden tekrar aynı spreyi tercih etmeme ihtimalim yüksek. Yine de burada etmem etmem deyip aldığım şeyler de oluyor. Etmem herhalde. Oje. Yani oje, şimdi şurada görüyorsunuz. Ben oje bitiren bir insan değilim. Benim ojelerim genelde bozulur. Yapış yapış olur. İşte kurur, bir şeyler olur o ojelere ama bu oje, ben bunu 4 yıldır açmaya çalışıyorum. Ve artık pes ettim. Atacağım çöpe. Açılmıyor. Yani hatta şurada bakın diş izleri de görünüyor. Yok, hiçbir şekilde ben bu ojeyi açamadım. O zaman da iyi bir para vermiştim. Yani şu an mesela 40-50 lira gibi düşünün. Ay ben o zaman bir de öğrenciyim. Gabrini'ye mesaj bile attım. Dedim ki bana borçlusunuz bunu. Ama sağlamadılar beni. Ya böyle saçmalık mı olur? Rengi de çok güzeldi halbuki, bayılarak almıştım. Ama hiç kullanamadım bunu. Evet, bir glitter'ımız var. Şöyle bir şey. Bu arkadaşlar çok güzel bir şeydi. Hani böyle sürüyorsunuz, inanılmaz güzel duruyor falan. Şöyle hatta yakından göstereyim size. Bu kurudu. Ve bu çok hızlı kurudu. Hani bir haftada falan öyle söyleyeyim. Bakın görüyor musunuz içine? Bu bir haftada falan kurudu. Ben bunu 2 kere falan kullanabildim. Sonra hatta sıcak suyun içine falan koydum. Bu böyle slime gibi şişti etti, bir şeyler oldu. Kullandırmadım ona kendini. 40-50 lira gibi de bir para vermiştim geçen yaz. Bayağı böyle idare etmeye çalıştım sıcak suya koyarak falan. Artık hani alamıyorum verim ve bu hani bakın bu tam doluydu. Kuruduktan sonra böyle büzüştü, küçüldü, bunun bir şeyler oldu. O yüzden böyle bir şey alacaksanız herhangi bir zamanda bence almayın. Atıyorum bir konsere, festivale gideceksiniz. Öyle bir makyaj yapmak istiyorsunuz. Bu vazelin jel formda olanları gidin o zaman tercih edin. Çünkü verdiğiniz paraya değmiyorlar. Yüksek ihtimalle ağzını açık falan da bırakmadım. Çünkü dediğim gibi 2 kere kullandım ben bunu. Ağzında niye açık bırakayım ayrıca kendi kapağı var. O yüzden size tavsiyem gidin o yerlere gitmeden önce bunu alın. Yani böyle alayım kenarda dursun diye almayın, bozuluyor. Ya da o farların içinde oluyor glitterlı farlar, toz. Onları tercih edin. Jel olanları tercih edebilirsiniz. Jel değil pardon, krem olanları tercih edebilirsiniz. Yine paletlerin içinde krem glitterlar var. Aynı şekilde onları tercih edebilirsiniz. Ama bence böyle tercih etmeyin. Ve son olarak bir rimelimiz var. Ben bu rimeli bittikçe alıyorum. Almaya da devam edeceğim. Bu.
Bu rimel bu. Beklerimde de o var. Ama ben 10-15 kat sürüyorum. Siz benim sürüşüme bakmayın. Siz gidin bunu alın. Ama bence alınabilecek uygun fiyatlı sayılı rimellerden bu diye düşünüyorum. Bir de bu var. Ben <laughs> bunları BİM'den falan alıyorum. BİM, A101 ikisinden biri bilmiyorum. Bittikçe alıyorum. Aynı seriden. İkisi de Essential serisi. Son olarak iki de parfümümüz var. Bu Bargello, bu Romeron. Bunların karşılaştırmalarını TikTok yapmak istiyorum aslında. Bir de Matte diyorum ben ama Mad değil mi yani? Mat parfümeri. Mad daha ağzıma iyi geliyor. Mat parfümeriden bir parfüm alıp 3 tane markayı karşılaştırmak istiyorum. Ama şu an bitenlerin arasında oldukları için söyleyeceğim. Bu Romero'nun 172 numarası. Bu Dior'un Hypnotic Poison'la muadil ama birebir değil. Muadil. Kalıcılığı güzeldi. İyi bir parfümdü. Severek kullanıyorum. Hatta sıktığımda kıyafetlerim vesaire uzun bir süre kokmaya devam ediyor. Bunu hatırlamıyorum. Bargello'nun 425 numarası. Buna bakabilirsiniz internetten. Ben şu an hatırlamadığım için söyleyemiyorum. Fresh bir kokuydu. Yani böyle ama daha baharlık bir kokuydu. Mutlu yıllar diyor. Bunu geçen sene annem yılbaşına yakın bir zamanda almıştı. Ama bence bu bir kış kokusu değildi. Kış kokusu buydu. Bu bir bahar kokusuydu. Kalıcılığına 6 diyebilirim. Kalıcılığına 8 diyebilirim. Hatta 9 diyebilirim bence buna. Matte Parfümery henüz kullanmadım ama ondan da bir tane alıp bu üçünü karşılaştırmak istiyorum. Ama ben de hali hazırda daha Romero olduğu için ve Bargello'dan da parfüm olduğu için şu an bunların şişeleri çöpe gidiyor. Şimdi yakın zamanda bitenlerin arasında görmenizi istediğim ürünlerime geliyorum. Bu Diadermine'in kremi çok kötü. Hiç memnun değilim bundan ama alınmış artık. BB kremine öyle bir şey. BB kremine öyle bir şey alınmış artık. O yüzden onu bitirmek istiyorum. Bıkmış durumdayım ondan. Sadece göz altlarıma kullanabiliyorum. Çünkü yüzüme kullandığımda kuru ciltliyseniz nefret edeceksiniz. Kesinlikle bir nemlendirmesi yok. Kupkuru ediyor ki benim cildim karmadır. Şuralarımdan pul pul döküldüğünü görüyorum. Sadece göz altlarımda bana problem çıkarmadı. O yüzden ben onu kapatıcı niyetinde kullanıyorum. Hala bir kapatıcı <laughs> almadım. Diadermine'i değerlendiriyorum. Max Factor'ın şöyle bir krem allığı. Hatta adı da şeymiş, Soft Copper'mış. Şöyle çok tatlı bir tonu var. Hatta benim bu renkte başka da allığım yok. Ay açamadım. Bir dakika. Hatta benim bu tonda başka da allığım yok. Ama bunu taşıması, etmesi, kullanması inanılmaz zor. İçine fırça deseniz girmiyor, sünger deseniz girmiyor. Bu bir tester'dı zaten. Bana bunu halam vermişti kullanayım diye. Yani alırsam büyüğünü alırım bu renklerde. O da özellikle gidip Max Factor'ı tercih etmem. Şu an yüzümde de var. Çok anlıyor musunuz? Hayır. Çünkü gidecek gün sonuna kalmadan. O yüzden daha uygun fiyatlısına bakabilirim. Bu kadar para verdikten sonra yüzümde kalmayacak. Bir diğeri Wet n Wild'ın bu klasik teklisi. Onu zaten herkes biliyor. Hatta şu an göz bazı olarak ben bunu kullandım. Başka paletlerimin içinde de böyle göz bazı olarak kullanacağım renkler var. O yüzden bunu özellikle tercih etmiyorum. Elim gitmiyor. Sadece tekli farlar kısmında fazlalık yapıyor. Bunu bitirmek istiyorum. Bundan kurtulmak istiyorum ama daha Pedine bile gelmedim. Hani çukur bile olmadı. Bayağı şey bir ürün ama üstü taşlaşıyor sanırım. O yüzden yani bu çöpe de gidebilir. Buna her an her şey olabilir. Aslında almış olduğum yıllar önce. Bu Super Dragon lip bir şeysi, lip tini bitmiyor ya. Bu bitmiyor. Bu inanılmaz bir şey. Çok sıkıldım. Bakın artık başka lip balm'a geçmek istiyorum. Ama bitmiyor bu. Ya bunu ben kullanıyorum, bunu babam kullanıyor, bunu annem kullanıyor, bunu kardeşim kullanıyor. Bitmiyor ve ben bunu hani bir işe de yarı derseniz gece sürdüğümde sabah iğrenç, ağzımda iğrenç bir tatla uyanıyorum ve dudaklarım o kadar da nemli olmuyor. Gün içerisinde sadece işime yarıyor. Gün içerisinde de böyle parmaklayıp çok süremiyorum. Benim için çok kullanışsız bir ürün oldu. Ben bunu ne zaman almıştım size hemen söyleyeyim. Watsons'ta o zaman puanla ürün alabiliyordunuz. Ve ben bunu 4,5 lira gibi bir şeye almıştım puanımı biriktirerek. 2013 ile 2016 arasında bir senede aldım bakın. 10 yıl olmuş ya. Bit artık. Çöpe de atmak istemiyorum. Hiçbir şey olmadı. Taş gibi ve çok gün içerisinde çok güzel. Böyle mentollü, naneli falan. Kokusu burnuma geldikçe alerjim tuttuğunda falan burnum da açılıyor yani. Ama çok kullanımı çok kötü. Kullanamıyorum bunu ben. Bir diğeri. Kylie'nin bu paleti. Kylie'nin ilk çıkardığı palet. Zaten şurada ne kadar kullandığım görünüyor yani. Şu rengi yemişim. Ben bunu ilk aldığımda deli gibi sadece bunu sürüyordum. Şu renklerde de biraz azalma var. Yani siyahını kullanmışım. Şunu kullanmışım. Şunu kullanmışım. Şunda biraz azalma var. Mesela şunu hiç kullanmıyorum. Bunu da hiç kullanmıyorum. Şu üçünü de az kullanıyorum. Bunu bitirip atmak istiyorum artık. Çünkü benim elimde böyle tonlar var. Yani iki tane paletim daha var. Naked Heat ve Revolution'ın bir paleti var bende. Yani bu paketlemesi de kötü olan bir ürün. Her yere bulaşıyor, ediyor, tozutuyor. Pigmentasyonundan da çok memnun değilim. Garip bir şeyler. Şu renklerden hiç memnun değilim. Gözümde yokmuş gibi. En çok şundan ve şundan zaten memnunum. Şu üç renk pardon. Sadece ilk aldığım paletlerden biriydi bu. O zaman takmıştım bunu. O yüzden bunu kullanıyordum. Ama artık bitsin istiyorum. Yani sadece şu renk kalsa bu ki bunu hiç kullanmıyorum. Sadece bu rengi kullanıp bitirmek istiyorum bir yere kadar. Artık bu paletten kurtulmak istiyorum. Yani bir de dolarla alınmış bir ürün. Hiç çöpe atamam ben bunu. O yüzden bitecek bu. Sanırım Project Pan'ime eklediklerim bu kadardı. Birkaç tane de aslında oje eklemek istiyordum ama ojeleri çok döndüre döndüre kullanıyorum. Hatta şu an alakasız bir renk var mesela tırnaklarımda. Yeni aldığım renklerden biri. Ama ojelerden de bir ayıklama yapmak istiyorum. Çünkü şurada biraz var. Şurada biraz daha var. Yani ben keşke bir oje sayfası açsaydım zamanında. Gerek yok yani. Bazen öyle temizlik yaparken çıkıyor oradan buradan bir şeyler. Onları atıyorum tabii. Böyle özellikle gidip ay ben şu ojelerimi 10 yıl oldu bir atayım demiyorum. Bozulmamış atmıyorum. Neden atayım? Beni anlayacaksınız. Bir şeylerden kurtulmak istiyorum Project Pan'le. Bakın. Yani gerçekten dağıtıyorum sabahları. Şurada sadece takılarım falan var. Bugünkü videom bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere.